Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizi kendimi tanıtacağım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ben de yeni YouTube'a başladım. Onun için arkadaşlar benim adım Muhammed. Soyadım Akay. Arkadaşlar <clears throat> ilçemi falan söyleyeyim isterseniz. Arkadaşlar ilim Trabzon arkadaşlar. Artvin'de doğdum. Yaşım 12. Sınıfım 6 7'ye geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yoruma da ortalamalarınızı söyleyin. Arkadaşlar benim ortalamam 89 arkadaşlar. Siz de söyleyin. Arkadaşlar ben oyunlarla ilgili videolar çekeceğim. Arkadaşlar vlog falan çekerim. Arkadaşlar bazen de arkadaşlarla eğlenceli şeyler çekerim. İnşallah öyle devam ederiz. Öyle. Böyle devam edersek, öyle devam edersek bence çok güzel olacak. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Tanıtacağım şeyler bu kadardı. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.